Türkiye'nin insan hakları karnesi maalesef önceden zayıf derdik ama şimdi zayıf bile ifade etmiyor durumu. Zayıftan da beter. Daha bugün 10 Aralık İnsan Hakları Günü'nün bugün başladığı bir günde biz maalesef cezaevinde intihar ettiği söylenen, daha o da belli değil ama intihar bile etmiş olsa Garibe Gezer'in intiharına doğru sürüklenen bir süreç yaşandı. Hem işkence süreci hem cinsel saldırı süreci ve o süreç içinde topluma, kitleye ulaşmasın sesi diye de çok uğraşıldı. Sürekli hücre cezaları verildi kendisine. Onun hayatta kalmasını sağlayamadık maalesef. Ama bugün cenazesine sahip çıkıp cenazesini uğurlamak istediğimizde ona bile tahammül edemediler. Cenazeyi kitleden kaçırdılar. Gitmesi gereken saatten öncesinden hemen alıp gönderdiler. Biz de Arnavutköy ilçe binamızın önüne çağrı yaptık. Orada bir açıklama yapalım dedik. Hem İnsan Hakları Günü olması sebebiyle, İnsan Hakları Haftası olması sebebiyle hem de cezaevindeki ihlalleri ve en başta da Garibe Gezer'in durumu, yani katledilmesi aslında. Ona bile tahammülleri yoktu. İnanılmaz bir yığınak yapmışlardı. Ama biz yine sözümüzü söylüyoruz. Söylemeye de devam ediyoruz. Diyoruz ki biz bunu söyleyeceğiz. Siz istiyorsanız bu suç değildir basın açıklaması. Burada kaydediyorsunuz zaten, bir sürü dava açıyorsunuz. Sonra ne işlem istiyorsanız onu yapın. Zaten yapıyorlar. İşte bu yüzden 17 bin kişi son 6 yılda HDP'de gerçekten gözaltına alınıyor. 7 bin tutuklu. Bu sayı son yıllarda birkaç bin artıyor, birkaç bin belki azalıyor ama maalesef çok büyük bir azalma yok. Tam tersine artış var. Bu da şunu gösteriyor aslında. İnsanlar ne kadar gözaltına alınırsa alınsın, tutuklanırsa tutuklansın, hak mücadelesinden vazgeçmiyorlar. Sokaktan da vazgeçmiyorlar, sözlerini söylemekten de vazgeçmiyorlar. Dolayısıyla geriye de onların elinde kalan da engellemek için gözaltı, baskı ve tutuklama oluyor. Şimdi İnsan Hakları Haftası'na girdiğimizde hem birçok ihlalleri de beraberinde dillendiriyoruz. Cezaevleri bu süreçte başlıca ihlal edilen, hakları ihlal edilen insanlar hem hukuksuzca tutuluyorlar hem de bir sürü orada işkenceye maruz kalıyorlar. Başta hasta tutsaklar olmak üzere. Aysel Tuğluk'un başına gelen kalamaz durumda olmasına rağmen ısrarla tutuluyor. Aysel Tuğluk gibi birçok cezaevinde hasta tutsak var. Onlar da ısrarla tutulmaya devam ediliyor. Ve dışarıda da bu hak mücadelesini sürdürenler gözaltına alınıyor, tutuklanıyor. Cezaevinde korkutulmaya çalışılıyor ama çok etkili olmuyor. Mücadele devam ediyor. Yani etmek zorunda, başka alternatif kalmıyor bize çünkü.
Aysel Tuğluk'un bu yaşadığı hafıza sorunu annesinin başına gelenlerle birlikte çok hızlı yol almış maalesef o süreçte. Çünkü unutulabilecek bir şey değil yani bir insanın cenazesinin defnedilmesi, defnedilmesinden sonra çıkarılması, başka bir şehire götürülmesi, yani bu Türkiye siyasi tarihinin korkunç lekelerinden birisi. Bir insan hem cezaevinde hukuksuzca tutuluyor, bunun getirdiği bir ağır durum var. Üstüne bir de çok sevdiği annesinin cenazesine yaşatılanlar, onun son yıllarında yanında olamamak Aysel Tuğluk'u tabii ki hastalığının çok hızlı ilerlemesine yol açtı. Parti Genel Merkezi bu süreci yakından takip ediyordu. En başından itibaren takip ediyordu ve bir an önce hani çıkması için de aslında işlemler, müracaatlar yapılıyordu. İşte dediğiniz gibi Kocaeli'nde verildi rapor, İstanbul'dakinden alınacakken biraz basından da bu konu takip edilmeye başlanınca orada bir durdu devlet. Basında gündem olmasıyla beraber. Şimdi bu mücadele sürüyor. Yani kadınlar da Aysel Tuğluk'u sahipleniyor. Yine İnsan Hakları Günü olması sebebiyle 10 Aralık'ta da bir basın açıklaması yapılacak Aysel Tuğluk'la ilgili. Bütün kadın kurumları ortak. Bu sürecin bir sonucu olmak zorunda. İnsanlar diri diri ölüme mahkum ediliyor cezaevinde. Zaten siz cezaevi zor bir koşullar altında kalıyorsunuz. Üstelik yaptığınız faaliyetler konuşmaktan ibaret. Hak mücadelesi için konuşuyorsunuz. Bu ülkede adalet, eşitlik, özgürlük, barış gelsin diye konuşuyorsunuz. Kadın mücadelesi için konuşuyorsunuz ve size böyle bir durum reva görülüyor. İşte Ayşe Gökkan'ın başına gelen 30 yıl ceza verilmesi gibi. Leyla Güven'e 22 yıl verildi. Geçtiğimiz günlerde yetmedi, bir 5 yıl daha verildi üstüne. Aysel Tuğluk da öyle bir durumda maalesef. Fakat mücadelesini sürdürüyor. Hem genel merkez hem kamuoyu hem başta Aysel Tuğluk olmak üzere tüm hasta tutsaklar için herkes çaba gösteriyor bırakılması yönünde. Yani Kürtlere olan tahammülsüzlük, o yani dil mücadelesi veren, ana dil mücadelesi veren bir yerde bu dile karşı tahammülsüzlük inanılmaz artmış durumda onlar tarafından. Bir tane gerçekten Kürtçe kelime duymaya bile tahammül edemiyorlar. Çünkü o şunu sembolize ediyor. Mecliste birisi Kürtçe konuştuğu zaman onların karşısında durduğu her şey akıllarına geliyor. Ne diyor Kürtler? Barış, barış istiyoruz, yani bu çok temel bir hak. Bu ülkenin bir gerçekliğidir. Kürt sorunu çözülmeden ne siz demokrasi sorunu çözebilirsiniz, ne ekonomik sorunu çözebilirsiniz. Ordunun yığınaklar halinde bu devletin parasının belki çok önemli bir kısmının gittiği yer, halkın yoksulluk içerisinde yaşamını sürdürürken orada orduya akan paralar Kürt sorunu çözmek için alınıyorsa yıllardır çözülmüyor. Tam tersine çözümsüzlük dayatılıyor. Şimdi de tam işte onların kutsalı olarak gördükleri Türkiye Cumhuriyeti'nin meclisi, herkes seçilerek giriyor oraya. Herkes oyla giriyor ve HDP milletvekillerinin önemli bir kısmı Kürt halkının oylarıyla gidiyor. Ve Ayşe Sürücü de Kürt ve ana dili Kürtçe zaten. Orada kalkıp bunun Kendi dilinde konuşması kadar doğal bir şey olamaz. Temel hak mücadelesi, zaten ana dilde eğitim üzerine mücadele veriyoruz. Herkes bu anayasal haktır. Yani aslında olması gereken, güvence altına alınması gereken evrensel bir haktır. O evrensel hak burada çiğneniyor. Ayşe Sürücü bunu yapmışken yakın zamanlarda Filiz Kerestecioğlu'yla konuşurken birisi kalkıp Kürtlerin hakkını savunuyorsun ama bir tane Kürtçe kelime bilmezsin diye laf atmış. Filiz Kerestecioğlu konuşmasında konuşuyor konuşuyor tam sonuna gelirken Kürtçe sertifikasını çıkarıyor. Ben diyor bu halkların dilini öğrenmeye çaba sarf ediyorum diyor. Kürtçe sertifikasını dil kursundan aldığını gösteriyor ve son cümlesini Kürtçe bitiriyor. Bu birbirimizin değerine ve diline, haklarına gösterilen saygının ve ortaklaşmanın verdiği en güzel cevaptır. HDP de bunu sembolize eden bir parti olduğu için onların tahammül edemediği ne varsa HDP'de buluşuyor. O yüzden de zincirleme gibi bütün o rahatsız edici şeyler mecliste söylendiğinde tahammülleri zaten dayanılmaz bir noktaya geliyor onlar açısından. Bir de bu bütçe çalışmaları sırasında gerçekten vekillerimiz çok iyi bir performansla tüm konuşmalarını sürdürüyorlar. Bunu da kitle karşısında ve aynı zamanda bizler de sokakta sürdürüyoruz bütçe çalışmalarını, halkın bütçesi nasıl olması gerektiğini. Bu iki tahammülsüzlük birleşiyor. Bir de üstüne Kürtçe konuştuğunuzda <laughs> gerçekten onların hiç katlanabileceği bir şey olmuyor. Biz ülkedeki sorunların ya demokrasi sorununun çözülmesinin geçmişte yaratılan, yaşatılan tüm o antidemokratik müdahaleler, tüm aslında katliamlar, dökülen kanlar, hukuksuzluklar hepsinin yüzleşilmesiyle çözülebileceğini söylüyoruz. Yani 1915 Ermeni soykırımını alıp çözmediğimizde oradan giden Kürt isyanlarının katliamı, oradan Dersim katliamı, oradan devam eden günümüze kadar Rumların yaşadığı 6-7 Eylüller ve bugüne kadar sayısız katliam ve halen aslında kitlesel gibi görünmeyen ama süresiz bir saldırı, insanların hayatını kaybetmesi durumu var. Ve tüm adaletsizliklere karşı Kılıçdaroğlu bunu helalleşme diye açıklıyor. Biz yüzleşme diyebiliriz, helalleşme diye denilebilir. Ama geçmişinizdeki yaşatılan tüm sorunları kim yapmış, yapmamış, kimin yaptığına bakmadan gerçekten mağdurlarıyla tam adaletli bir şekilde sorunları çözme çabasına girerseniz bu ülkenin önümüzdeki dönemi için bir aslında aydınlanma ya da demokratik bir ortama ulaşma çabasını sağlamış olursunuz. Kılıçdaroğlu'nun helalleşme meselesi biraz buna evrileceği umudu taşıdığı için kitle tarafından önemseniyor. Şenyaşar ailesinin başına gelen gerçekten yani 3 tane aileden bireyi kaybettiler. Bir katliam herkesin gözünün önünde oldu ve halen bu çözülmüyor. Ya da başka başka başımıza gelen sokakta insanlar katledildi. Taybet Ana 7 gün yattı. Bununla halen yüzleşilmiyor. Cizre'de, Bodrum'da insanlar yandı. Bunlarla yüzleşilmiyor. OHAL sürecinden sonra birçok insan İşten çıkarıldı, o darbe nasıl oldu, darbe girişimi nasıl oldu, isyanlar sürecinin içinde 90'lardan itibaren yaşanan katliamlar, kayıplar, bunlarla helalleşme meselesi böyle bakıyorsak bunlar yüzleşme, bu faillerin açığa çıkarılması, mağdurların mağduriyetinin adaletli bir şekilde çözülmesi bir sonraki adımınızda yapacağınız işin ne kadar adil olacağını belirler. Siz o geçmiş sorunları yüzleşir ve geçmiş sorunları hata payı neyse açıklar, özür dileniyor, mağduriyeti giderilme yolları bulunuyor, kanunla mı düzeltiliyor, birçok yoluyla bunu yaptığınızda, tarihi belgeleri ortaya çıkardığınızda demokratik kurumun yani bu ülkede oluşması ve yerleşmesi zor bir şey olmayacaktır. Erdoğan kaybettiği prestijini sağlamak için her türlü çalışmayı yürütüyor. Yani bu artık medyanın gücüne bağlı, Erdoğan'ın çevresindeki medya gücüne bağlı. Dediğiniz gibi aynen bu şekilde işte biri 3100, biri 3900 diyecek. Erdoğan da bakın ey halkım ben size 4000 lira yaptım diyecek. 4000 liranın yani açlık sınırının yani altında bir rakam ve hiç yani insanların derdine deva olacak bir rakam değil. Biz HDP olarak 6000 olarak talep ettik. Aslında başlarken kriz bu dolar, euro, altın, bu ekonomik bu krizin bu kadar hızlı bir çöküşe gitmeden önce biz 5000 lira olsun mu acaba diye tartışırken bir günde 6000 bile yetmiyor aslında. Ama en azından yaşanılabilir bir noktaya gelmesi için 6000 lira talep ettik ve bunun çalışmasını da alanlarda yürütüyoruz. Erdoğan da ya da Erdoğan'ın çevresindekiler de kendi yani halkı değil işverenleri korumak üzere bir çalışma yürütüyorlar. Orada da işte bir politik manevralarla, tartışmalarla şimdi halkı bekletiyorlar. İşte 3000, 3500, evet öyle bir rakam bekleniyor, 3500 ortalama gibi bir şey. Ama oradan ben kalktım halkına 100 lira daha fazla verdim deyip, çünkü her şeye ihtiyacı var. Çok hızlı oy kaybediyor ve oy kaybederken yani prestijini de beraber kaybediyor. Bir parti oy kaybedebilir ama belki lideri prestijini kaybetmez. Bu kadar kendi partisinin oy oranının üzerinde bir oy oranı vardı Erdoğan'ın. Şimdi Erdoğan onu epey geriye çekmiş durumda. Yani ekmek kuyruğundaki insanların biz hangi partiye oy verdiğini bilmiyoruz. O yoksulluk halinin insanların sokaktan pazarda kalan çürüklerle beslenen insanların biz hangi partiye oy verdiğini bilmiyoruz. Yoksul hepimizin yoksulu, halkın yoksulu çünkü hepimiz halkın içerisindeyiz. Yemek yiyemeyen bir noktaya geldiğinde tencerede kaynatacak bir şey bulamadıklarında da bu kimin seçmeni olduğu değil ama oy zamanı geldiğinde ona göre bir değerlendirme yapacaklardır. Ekonomiyi çok düzeltebileceği bir noktada bırakmadığı gibi uzun süre düzeltemeyecek bir noktaya da çeviriyor Erdoğan şu an politik manevralarıyla. Kısa dönemli kendisine yapılı söylenen dopingle ayakta kaldığı söyleniyor sağlık olarak. Ekonomide kısa dopinglerle işte Katar, Birleşik Arap Emirlikleri'nin kısa vadeli ama ülkeyi de Kaynaklarını satmaya hazır bir lider olarak kendini kısa sürede bir erken seçime, ekonomiyi biraz erken seçime gidebileceği bir noktaya getirmeye çalışıyor. Oradan bir erken seçim hamlesi yapabilirse öyle yapacak. Çünkü bu ekonomiyle erken seçime gitmesi mümkün değil kendi açısından. Tabii biz partiyi kapattırmama yönünde biz çalışmamızı yürütüyoruz. Tabii ki bu kaygı verici, yani bir ülkede demokratik mücadele veren bir meclisin üçüncü büyük partisinin bu kadar kitlesinin olduğu, aslında bir de kitlesinin hızla büyüdüğü bir partinin kapatılma çabası tamamen siyasi bir davadır. Erdoğan açısından hiç zaten hukuki temelleri yok. Dava içeriği bomboş, konuşmalardan ibaret bir yasak, kişilerin siyasi yasak listesi konulmuş. Bu gerçekten kaygı verici ama bu şu açıdan hani biz çalışmalarımızı engelleyecek, bir kenara bırakacak ya da HDP kapatıldı diye seçmenlerimiz başka yere gidecek ya da parti binalarımız kapatılacak gibi bir kaygı taşımıyoruz. Tam tersine böyle durumlarda daha çok parti kenetleniyor. HDP kapatılacak dediğinde, yani ilk Şubat ayında bu dava gündeme hızlıca geldiğinde ki oy oranımızdan şu an daha yükseğe çıkmış durumdayız. Yani bu kapatma davasını bizim seçmenimizi etkiliyor. Tam tersine aslında bize doğru demokratik bir sahiplenmeyi daha da artırıyor. HDP demokrasinin aslında burada garantisi olan partilerden bir tanesi. Savunduğu değerler, gösterdiği mücadele, Demokrasi İttifakı ile bir anlayışla çalışması ve ülkenin demokratikleşmesi için, adil bir şekilde yönetilmesi için uğraşan bir parti olarak. Dolayısıyla HDP'nin kapatılması sadece HDP değil, bu olumsuzluk tüm demokrasi güçlerini etkileyeceği için o açıdan tabii ki bir kaygı verici ama o kaygıları giderecek olan bir halk çabası içerisinde <laughs> halk politikası yapan parti olarak biz yolumuza devam edeceğiz.